Merhaba dostlarım. Vlogumun açılışını bu sefer anneciğimle yapıyorum. Aranızda çok merak edenler vardı. Ben de bu merakı gidermek adına kendisini kısacık da olsa göstermek istedim. 29 Ekim onun doğum günü. Bir kez de bu vesileyle birlikte yemeğe çıktık. Alsancak'ta kısa bir yürüyüş sonrası karnımızı doyurup üstüne de o çok sevdiği künefeyle ağızlarımızı tatlandırdıktan sonra asıl sürpriz için eve geri döndük. 82 yaşını bitirip 83 yaşına girdi Rabbimin izniyle. Sağlıcakla geçecek nice güzel yılları olsun. Allah'ım başımızdan eksik etmesin. Sevgisini, şefkatini, desteğini aratmasın inşallah. Kaybetme duygusunu yaşadığım çok oluyor. Hele ki son zamanlarda hep yanı başımda olsun diye öyle çok dua ediyorum ki. Bütün büyüklerimiz adına duacıyım ve ben de dualarınıza talibim canım dostlarım. Daha nice senelerde, daha nice güzellikleri hep birlikte paylaşmak nasip olsun inşallah. Ve işte evdeyiz. Pastasız olmazdı tabii ki. Onları mutlu etmek aslında öyle kolay ki. Eğer yakınınızdaysa, elinizden geldiğince yanında olduğunuzda, sevginizi dile getirip sarılıp öptüğünüzde, doktor, alışveriş ya da herhangi bir ihtiyacını karşılamaya çalıştığınızda bu mutluluğu her şekilde görebiliyorsunuz. Eğer yanınızda değilse ki bu her zaman mümkün olamayabiliyor. Şehir dışında ya da yurt dışında yaşıyor bile olsanız onu düşündüğünüzü belli eden telefon görüşmelerinde dahi yalnız bırakmadığınızı gösteriyor olmanız yeterli. Onların bir Allah razı olsun yavrum deyişi insanın bu hayatta duyabileceği en değerli cümle. Ve bu içten gelen samimi ilgimiz aslında evlatlarımıza da örnek olduğumuz çok kıymetli bir davranış. İstisnalar hariç bir insanın ailesinden nasıl görüyorsa öyle yaşadığını ve nasihatlerimizden çok davranışlarımızdan örnek aldığını düşünenlerdenim.
Ve birer dilim bize, iki dilim oğluşuma. Çünkü o benim için her şeyden bir fazla. 5. mevsimim, 13. ayım, 53. haftam, 25. saatim, her şeyden bir fazla. Ve şimdi de huzur saati. Can dostum Nurcan'ımın annesi, rahmetli Kamile teyzemin Zamanın Derinliklerinden isimli kitabını, diğer kitaplarında da olduğu gibi anneme okuyorum. Allah'ım rahmet eylesin inşallah. Kitapları, el yazısı, imzaları bize en değerli hatıra olarak kaldı. Annene neden sen okuyorsun diye soracak olursanız, eskiden tam bir kitap kurdu olan annem, gözlerindeki rahatsızlıktan dolayı artık kitap okuyamadığından buluştuğumuz, görüştüğümüz zamanlarda, fırsat bulduğumuz ilk anlarda ona kitapları ben okuyorum. Ve bu da oğluşumun anneannesine aldığı çiçek. Dün gece yorgunluktan sanırım biraz üşendiğimden vazoya koyamadım ama sabah kalkar kalkmaz ilk işim bu oldu. En mutlu olduğumsa içinde bir adet aslan ağzı vardı. Aslan ağzını bilir misiniz? Ben ne zaman görsem çocukluğum gelir aklıma. Şeker fabrikalarının lojmanlarında büyüdüğümden bahçelerimizde bol miktarda olurdu ve birer tane koparıp az sonra göreceğiniz şekilde oynardık. Sanki gerçekten bir aslanın ağzıymışçasına açıp kapatmak nasıl da hoşumuza giderdi. Yine güzel ama çocukken her şey çok daha güzeldi, öyle değil mi? En ufak şeylerden kocaman mutluluklar çıkarabiliyor. Bu mutlulukları kat be kat artıracak yepyeni ufak ama bir o kadar kıymetli şeyler bulabiliyorduk. İşte ben de o zamanlara dair şeyleri görünce çok seviniyorum. Uzun süredir görmüyordum. Buketin içinde görünce istemsizce gerçekten çok sevindim. İşte çocukluğum, işte yine mutlu olmam için çok güzel bir neden.
Ve şimdi de kahvaltı vakti. Dün biraz fazla kaçırdığımızdan bugünü hafif bir şeyler yiyerek geçireceğim. Yoğurt, yulaf, muşmula, cennet hurması, üzüm, mandalina, elma ve muzdan oluşan bir tabak hazırladım. Biraz fazlaca hazırladım ki kalanı bir kavanoza koyuyorum. Canım istedikçe akşama kadar rahatlıkla tüketebiliyorum. Pek meyve tüketme alışkanlığımız olmadığından hem de bu şekilde çeşitli meyveleri bir anda tüketmiş oluyorum. Ve yulaf biliyorum ki çoğu kişinin benim gibi damak tadına uymayan bir şey ama tüketmeye devam ederseniz zamanla gerçekten vazgeçilmeziniz oluyor. Hem çok sağlıklı hem de oldukça doyurucu. Yanında da Nescafe Gold, en güzel ikili. 3 adet yeni kitap sipariş etmiştim. İşte onlar da geldi. İlki Miraç Çağrı Aktaş'ın Hayat Kaybettiğin Yerden Başlar isimli kitabı. Okuduğum tarz kitaplara nazaran çok hafif bir kitap. Bilindik ama umut dolu sözler. Ayrıca yazarın anlatım tarzını beğeniyorum. En çok satanlarda, uzunca süredir en üstlerde. O yüzden hazır sipariş vermişken bunu da eklemek istedim. Bunlar da Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar ve Tutunamayanlar isimli kitapları. Oğluşum asıl bu iki kitabı okumayı çok istiyordu. O ister de annesi almaz mı hiç? Aslında bu kitapları bende vardı ama okuması için kime versem maalesef geri gelmiyor. Arayıp bulamayınca ben de yeniden sipariş ettim.
Ve ertesi gün. Dışarıda işlerim var. Bu arada karnım da oldukça aç. Önce karnımı doyurup sonra işlerimi halledip inşallah eve dönünce çay, kahve, kitap huzurunda yine demleneceğim. Ve eve dönerken İzmir'imin güzel görüntüleriyle de sizlere veda edeceğim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup, paylaşımlarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Derdiniz neredeyse duam oraya olsun inşallah canım dostlarım. Tekrar görüşmek üzere.